Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yoğurt tatlısı yapıyoruz. Ama o kadar güzel bir tatlı ki bu, hafif yumuşacık, böyle maliyeti ucuz, evinizde olan malzemelerle. Gerçekten her gün yapmak isteyeceksiniz. Böyle dağınık durduğuna bakmayın. Gerçekten mükemmel bir tatlı. Şöyle yarım kilo bir şekerim var. Yarım kilo da sıcak su ekliyorum. Özellikle bu limon koymamız lazım arkadaşlar. Limonsuz olmayan bir tatlı. Biraz ekşimsi olması lazım. Gerçekten müthiş bir tatlı. Yarım limon sıkıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Kaynadı artık. Alıyorum ateşten. Oldu. Bir 15 dakikada oldu. Ne çok katı ne çok sıvı. Orta halini şöyle hamuruma geçiyorum. 2 yumurtam var. Bir kase yoğurt. İnan ki malzemenin hepsi bu neredeyse arkadaşlar. Dedim ya, o kadar az maliyetli. Çırpıyorum bir güzel. Ununu ekliyorum artık.
Şöyle soda koyuyorum. Toz soda. Bir çay kaşığı. Onu ekledim. Yağımı koydum bu arada. Kıvam böyle arkadaşlar. Tam akışkan kıvamda. Aynen lokma hamuru gibi. Cıvıklığı. Yağsını bol koymamız lazım. Çünkü yuvarlanabilmesi lazım içinde atınca. Bol yağda daha güzel oluyor tabii pişmesi. İçine falan pişmesi. O koyuyorum artık hamurlarımı. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Şöyle aldım artık, tatlılarım oldu. Şerbetim tamamen soğuması lazım. Tatlı da soğuk olacak, şerbet de soğuk arkadaşlar. Yoksa eritirsiniz yani, o kadar yumuşak bir hamur tatlı yani. Atıyorum artık içine.
Hepinize teşekkür ediyorum ayrı ayrı. Şöyle hemen bir ters on yapıyorum, alıyorum. Kalan şerbeti tekrar üstlerine gezdireceğim tabi. Çıkardıktan sonra. Zaten alıyor yani, çok güzel oluyor. Gerçekten beklemek yok, hem kısa sürede hem de maliyeti ucuz. O kadar güzel almış ki arkadaşlar, şerbet içine bakar mısınız? Şöyle artık çıkarttım. Sizler için kontrol ediyorum. Ama tek elle gerçekten zorlanıyorum. Tatlı düştü gitti. Bu çok güzel olmuş gerçekten. İç bak hamur da olmamış, tam kıvamında. Hoşça kalın dostlarım.